Orhan Bursalı, yasalar da milli iradedir, hacizler de kayyum uygulamasıdır. Trabzon'un bir ilçesi C H P'ye geçti ya, oradaki A K P'liler utanmazca partisine ve saraya baskı yapıyor, görevden alına, yerine kayyum atana. Açık seçik, belediyenin gelirlerini paylaşacaklar, zıkkımları kesildi. Esenyurt'ta ne oluyor? C H P'liler grup grup her gün belediye önünde toplanıp nöbetlerini sürdürüyor ve bir açıklama yapıyorlar. Haber merkezimiz öyle diyor. Fakat medyayı taradım son on on beş günde oradan yükselen ciddi bir habere rastlamadım. Demek biraz daha farklı şeyler yapmalı. Şunu vurgulamak istiyorum, millet iradesine saygısı olmayan bir iktidar yapısı oluştu. İktidarı kaybetmekten korkuyorlar. Onca saray yap, yüz milyarlar harca, sonra başkaları, mesela C H P'liler gelsin otursun, bu kabul edilebilir bir şey değil. A K P ilk dönemlerinde milli irade milli irade demekten kırılıyorlardı. Evet, iki bin on beşe kadarki seçimleri milli irade teraneleriyle aldılar. Hep mağdur bir iktidar vardı milletin karşısında. Anayasa ve yasalar da milli iradedir. Öyle ki katıldığım T V tartışmalarında mesela anayasa ve yasalara uymayan politikalarını eleştirdiğimizde, iktidarın ekranlardaki muhafızları, millet beğenmiyorsa sandıkta değiştirsin efendim, bırakın milletin iradesi karar versin buna, ağızlarına yapışmış sözcüklerdi. Yani kendilerini iktidara getiren sistemi, anayasa ve yasaları hiçe saymak sıradan ve kabul görmüş bir uygulama olmuştu. İktidar otoriterleştikçe ve tek adamlaştıkça, milli irade demek eşittir A K P'nin sürekli iktidarda kalması anlamını kazandı. Anayasa ve yasalar, aynı zamanda milli iradenin ta kendisidir, konuyu bu açıdan tartışmadık hiç. Çünkü bu kurumsal yapı, milletin oyuyla, benimsemesiyle ve onaylanmasıyla gerçekleşmiştir. Milletin iradesidir bu yapı. En temel milli irade. Yerel seçimler bu yapının olmazsa olmazıdır ve milletin yerelde kendisini kimin yöneteceği konusunda eylemsel ve çok temel bir milli iradedir. İktidar, yerel seçimler yerine başarabildiği kadar kayyum sistemini geçirmeye çalışıyor. Bir punduna uyduruyorlar, ellerinde bir terör yasası suçlaması var ve bu iddiayı isterlerse herkese bulaştırabilirler. Profesör Ahmet Özer hala içeride tutuluyor. Belediye önünde grup toplanmasının ateşi söndü. Esenyurt halkının seçmeninin de sürekli olarak belediye başkanlarını sahiplenmeleri gerekir. Tektenci yönetim altındayız. Belediyelere, silkeleyin, talimatından sonra uygulanmaya başlanan hacizlerde aslında belediyelere bir başka tür, bu kez iş yaptırmazlık kayyum uygulamasıdır. Bu salt C H P'li belediyeleri boğmak değil, iktidar kendisine oy vermeyen millete karşı da hıncını dile getirmektedir.
Çünkü en nihayetinde hizmet eksikliğinden etkilenecek olan milletin kendisidir. S G K borcunu vermiyor, inandırıcı olmayacak. Çünkü S G K'ya borç takanların yüzde doksanı A K P'nin kolu kanadı altında semiren şirketlerdir. S G K borcunu tahsil etmek istiyorsan eşit davranman gerekir. Sadece belediyelerin değil şirketlerin de tepesine binmek gerekir. Borcunu ödemeyen herhangi bir yandaş şirkete haciz uygulamasına şahit olan var mı? İki şart. A K P'yi mağduriyet edebiyatı güçlü bir iktidar yaptı. Halkın bu konuda vicdanı var. Önceki belediye seçimlerinde Ekrem Bey'i sekiz yüz bin oy farkla yeniden seçti İstanbul'un vicdanı. A K P bunu görmüyor mu? Görüyor. A K P'yi ekonomik krizin yanında, yarattığı çok geniş mağduriyetler götürecek. İki şartla, bir, seçimlerin yapılması ve çalınmaması. İki, C H P'nin gerçekten bu durumu kullanabilme becerisi.